Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Android telefonlarda D N S değiştirme nasıl yapılır, Android'de D N S ayarları nelerdir sorusuyla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bunun için ilk olarak yapmanız gereken ayarları açmak. Ayarları açtıktan sonra karşımıza gelen pencereden Wi-Fi sekmesine gidiyoruz. Wi-Fi sekmesine gittiğinizde hali hazırda bağlanmış olduğunuz Wi-Fi ağı burada görünür olacaktır. Bağlanmış olduğunuz Wi-Fi ağının hemen sağındaki ok kısmına arkadaşlar dokunuyoruz. Dokunduğumuzda ağ detayları listesi burada görünür hale gelecek. Burada sayfanın biraz alt kısmına doğru gidiyoruz ve buradaki I P ayarları yazan yerin karşısındaki D H C P yani D S P olan kısmı statik olarak değiştiriyoruz. D H C P dediği aslında modemin bize otomatik olarak I P vermesini sağlayan bir sistem. Biz bunu elle gireceğimiz için statik kısmını seçiyoruz ve burada I P adresi, yönlendirici, ağ ek ön uzunluğu şeklinde bilgileri göreceksiniz. Biz burada sadece D N S'i değiştireceğimiz için D N S bir ve D N S iki kısmındaki bilgileri silip yeni D N S'leri tanımlayacağız. Birçok D N S adresi var arkadaşlar. Hangisi hoşunuza gidiyorsa veya beğeniyorsanız onu seçebilirsiniz. Genel olarak en ileri Google'ın D N S'i olabiliyor, OpenDNS olabiliyor veya Cloudflare D N S olabiliyor. Ben örnek olması açısından rastgele bir tane D N S yazacağım. İlk olarak D N S biri siliyorum. Bakın buradaki D N S bir aslında bizim modemimizin I P adresi oluyor. Modem tarafından otomatik olarak bu şekilde veriliyor. Bunu siliyorum ve buraya dört nokta iki nokta iki nokta dört şeklinde yazıyorum. Ve ikinci D N S'imi yazacağım. dört nokta iki nokta iki nokta iki şeklinde yazıyorum. Bakın iki tane D N S adresini yazmış olduk. Bu şekilde yazdıktan sonra yapmanız gereken sağ üst kısımdaki onaylama butonuna tıklamak arkadaşlar. Tıkladığınızda işleminiz tamamlanmış oluyor ve yeni D N S'iniz aktif hale gelmiş oluyor. Dediğim gibi bu D N S dışında birçok D N S var. Google D N S, OpenDNS, Cloudflare D N S gibi birçok D N S var. Hangisi hoşunuza gidiyorsa veya işinize yarıyorsa tek tek deneyip kullanabilirsiniz. Eğer işlemi geri almak istiyorsanız yapmanız gereken arkadaşlar aynı yolu izlemek. Bakın hemen şuradaki ok kısmına tıklıyorum. Ardından sayfanın biraz alt kısmına doğru gelip I P ayarlarının karşısındaki statiği D S P yapıp sağ üst kısımdaki onaylama butonuna tıklıyorum ve böylece işlemimiz geri alınmış oluyor. Bu kadar basit. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.